Öfke kontrolü. Neden patlıyoruz ve nasıl durdurabiliriz? Hiç kendinizi durduramadığınız bir an oldu mu? Ağzınızdan çıkan kelimeler sizi bile şaşırttı mı? Aslında o anda konuşan siz değildiniz. Beyninizin savunma sistemi, yani amigdala kontrolü ele geçirmişti. Öfke kötü bir duygu değil. Beynin tehlike algısına verdiği doğal bir tepkidir. Sorun öfkenin kendisinde değil, onun nasıl yönetildiğinde. Beynin ön lobu, karar merkezi devre dışı kaldığında kontrol duygusu kaybolur. Hadi 3 adımda çözelim. Nefesle beynini yeniden başlat. Derin nefes almak amigdalanın baskısını azaltır. 3 saniye nefes al, 3 saniye tut, 3 saniyede ver. Bu basit döngü beynin sakinleşme sinyalidir. Tetikleyici tanı. Seni öfkelendiren durumları yaz. Her öfke bir sinyaldir. Genellikle değersizlik, haksızlık ya da kontrol kaybı hissi. Dur ve yeniden düşün tekniği. Öfke geldiğinde hemen tepki verme. 5 saniye dur, bu tepki bana ne kazandıracak diye sor. Bu cümle ön lobu yeniden aktive eder. Öfke bastırılması gereken bir duygu değil, yönlendirilmesi gereken bir enerjidir. Kontrol etmeye başladığında aslında kendini tanımaya başlarsın. Sessizlik zayıflık değildir. Olgunluğun en yüksek halidir. Bir anlık öfke bir ömrün pişmanlığı olabilir. Ama bir nefeslik sabır bir ömrün huzurunu getirir.